Evet. Aç bu kapıyı.
Larry is my tanrım diyor. Tamam be. Hah.
Kapıyı açsana.
Açtım.
Ha tamam, hadi gidelim.
Nereye?
Bilmem.
Abi.
Dur şimdi, dur dur dur. Ver bana Larry'i. Ver bana Larry'i.
Abi Larry bende değil ki.
Gel gel, Larry burada. Larry'i aldım ben. Sen video dışındayken.
Ha.
Larry'i bana vereceksin bana. <laughs>
Ah.
Al Larry'i. Ver bana Larry'i. Nasıl vereceğim bana Larry'i? Sen o merdiven nereye çıkıyor Göksu?
Hangi merdiven?
Az önce çıktın ya bir yerden. Nereye çıkıyor merak.
Lan yanlışlıkla Larry'e attım.
Allah cezanı vermesin. Ne var, ne var orada?
<laughs> Abi.
Kırdın mı lan Larry'i? <laughs>
Abi Larry'e ulaşılmaz bir yer.
Larry'i mi kırdın lan?
<laughs> Abi Larry. Çok uzaklarda.
Ne yaptın? Ne yaptın? Çok merak ediyorum.
Abi gel.
<laughs> Allah cezanı versin. Adam Larry'i nereye koymuş? Ya dur. Of.
Abi.
Adam Larry'i ne yapmış ya?
Gözümden yaş geldi ya.
Of of dur. Gel gel gel.
Neredesin? <laughs>
Al şunu al. Şimdi Göksu, Larry'i şuraya koysana, kapının altına koysana.
Nereye?
Kapının hemen altına. Tamam.
Abi.
Tamam. Şimdi Larry'i al gel hadi.
Atayım mı?
Merdivenden çık. Hadi.
Oraya atacağım değil mi? <laughs>
İyi at oraya at. At. Adam oyunu kırdı ya. <laughs> Şimdi ben seni oradan nasıl çıkaracağım?
Abi. Güzel. Burada su var mı? At.
Ne yapacağım orada?
<laughs> Kepeyim onu. Yıkanırız biz Larry'yle be.
Aa bir dakika bir dakika, tamam ben olayı çözdüm.
Oğlum bak benim planım...
Gel hadi gel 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 gel. Lan çıkamıyorum.
Ben ne diyecek? Neyse bana kalsın. Sonra söylerim. İleride lazım olur. Abi gözümden yaş geldi ya. Oraya nereye attım elleri öyle? Abi kapı ne?
Şimdi Göksu o kapıyı açacaksın.
Ben mi? Açayım.
Geç karşıya.
Karşıya mı?
Karşıya ha. Ay ay. Dur bekle şimdi. Bas deyince bas. Tamam bas. Aa yeni odaya geçtik.
Tamam.
Tamam gel Larry'i alıp da gel ama.
Leri nerede?
Suyun altında o akan su var ya, altında olması lazım. Aşağı düşme, aşağı düşme. <laughs> Su akmıyor değil mi sende?
Akıyor.
Ha iyi, Larry'i kırıp da düştüyse çıkamayacağım.
Hayır nerede? Larry yok.
Kanka nerede biliyor musun? Gel göstereceğim.
<laughs> Nerede?
Çık yukarı oradan, çık oradan yukarı. O akan yol var ya.
Ha şu.
Ha o.
Tamam.
Kırdın mı? Hadi gel, gel kapıyı açacağım sana gel.
Ha.
Yeni oda. Larry'i kurban ediyorduk galiba bunu. Aa, spoiler verdim.
Bunda değil sanırım. <laughs> Aha spoiler verdim. Game of Thrones mu oğlum bu?
Hemen çöktüm pot.
Ne bu? Bu ne?
Dur.
Kaç tane kapı var?
Dur checkpoint açayım ya ben.
This door will open once Larry has been... Ha önce evet Larry'i kurban edeceğiz, kapı açılacak.
Aa ediyoruz değil mi?
Evet burada edeceğiz.
Bir dakika, Larry ile o zaman son bir konuşma yapmam lazım.
Abi Larry ile kutsal bir şey yapacağız.
Larry'i bana bir verir misin? Konuşma yapmam lazım Larry ile.
Duygusal müziği ekleyelim.
Hemen. Samanyolu duygusal fon müziği istiyorum.
<laughs> Samanyolu. Samanyolu değil Larry.
Nerede Larry nerede?
Larry bende.
Larry'i alabilir miyim? Alabilir miyim? Bir alabilir miyim?
Abi.
Bir alabilir miyim? Teşekkür ederim.
Abi.
Larry.
Ah, koy Larry'i şuraya, insan gibi konuşalım. Koy yere koy.
Larry.
Ah.
Bugüne kadar seninle beraber çok anımız geçti.
Ah.
Gerek bize parkurda merdiven oldun, gerek bir kapıya ulaşmamız için su yolu açtın. Ayağımızın altında ezildin kimi zaman. Ama sen her zaman bir yündün. Bunu unutma. Lanet olası mor bir yündün Larry. Larry, senden nefret ediyorum. Şerefsiz.
Ne diyorsun lan sen Larry?
<laughs> Sıra sende, sıra sende.
Larry. Ah, bana çok yardımın dokundu. Seni hep ezdik, büzdük, ettik, gerek suya koyduk. İçin dışın ıslandı, sımsıkı oldu. Ama sen hiç pes etmedin. Hep bizimleydin. Seni unutmayacağım Larry. Ah, gel atalım şunu.
Şimdi kapıyı nasıl açacağız?
<laughs> Güzel soru.
Dur, açsana kapıyı. Açsana kapıyı.
Abi Larry bende, <laughs> sen aç.
Ben de içeriden açarım sonra sana.
Ha, açılıyor mu?
İçeriden açılıyordur muhtemelen. Bir bakayım da içeri. Açılmıyor.
<laughs> Gel. Gel. Bu kutsal görevi ben yapacağım.
Hadi tamam sen yap. Ben de kapının arkasını izleyeceğim.
Elveda. Ah. Abi bu ne?
Bakamayacağım.
Allah! Örümcek var hep. Meşale var mı?
Var.
Meşale versene bana.
Nasıl vereyim?
Kapıyı aç ver.
Atıyorsun taşa gidiyor. Şükrü espri sadece.
Ver. Dur tekrar aç kapıyı. Neyse gerek yok. Gerek yok.
Aldın mı?
Aldım.
Ah gözlerim, gözümde bir damla yaş.
Kalbimde
Ağladım delice, elimde boş bir şişe.
<laughs> Tamam sus sus. Larry seni unutmayacağım.
Buradan da benim Ankara'dan bir arkadaşım selam yollamamı istemişti.
<laughs> Oradan da
<laughs> Bütün kutsallığı bozuyorum şu an.
<laughs> gel gel aç kapıyı.
Ankaralı Melike'ye selamlar. <laughs>
Ay. Oh.
Hatırlıyor musun? Yoksa Larry'i bir kere oraya atmak yerine koymuş.
<laughs> Hatırlamaz mıyım?
<laughs> Burada mal gibi bekliyorduk, hatırlıyor musun?
Hatırlamaz mıyım abi, ne beklemiştik? Bir de niye olmuyor diyorduk.
Evet. Şimdi bir dakika. Orası açıldı.
Bu ne?
Yes, you can stand on this things too, of course.
Aa, checkpoint. Açtım checkpoint'i.
Burayı hatırladım. Burası çok lanet olası fucking shit bir yer diyoruz.
Lapis var mı sende?
Var.
Versene.
Neredesin?
Buradayım. Arkandan, arkana, arkandan. Oğlum arkandan dedi ki niye inadına ileri? Ver. Ya da neyse sonra şey yaparız ya.
Al al.
Ne yapacağız şimdi?
Oğlum şuraya baksana.
F20. Allah'ım yarabbim ya. Abi bu devirde arkadaşına güvenmeyeceğim. Co-op haritada bile oynuyorsan güvenmeyeceğim. Şekil A'da görüldüğü gibi böyle kurnazlıklar olabiliyor. Ha biz niye başladığımız yere geri döndük?
Checkpoint orası.
Ha. Allah.
Of, içeride savaş var. Girme girme. Savaşsınlar bir. İyi ki girme dedim.
Oğlum aç şu kapıyı.
<laughs> İyi ki girme dedim. <laughs> İyi ki girme dedim. Dur ben buradan savaşı izleyeceğim.
Ha bende zırh var, ben dalıyorum içeri.
Tamam savaşıyorlar lan. Sen ne yapıyorsun? Ben de buradan okuyayım bari.
Allah dalmaz olaydım. Ha benim spawn point'im yok yalnız. Ne oldu lan?
Çete bak.
Abi.
<laughs> Legolas.
Nasıl bir level bu ya? Bekle ben spawn point'i buraya çekeyim de. Spawn
Çete bak, arkadaşlar da görsün. <laughs>
gördüm gördüm ha, şurada yakınlaştıracağım da onu. Abi.
O kadar iskeletin arasında ölme herif geldi, bir tane ok sıktım öldü lan.
Abi ben de diyorum nasıl bu kadar indi?
Nasıl bu kadar ölüyor?
<laughs> Hayır.
<laughs>
Nasıl bu kadar indi? Meşale ver meşale. Meşale koy şuraya. Oğlum gereksiz yerlere koyma, ver şunu.
Tamam.
Hadi şimdi geleyim ben içeri. Bir şey var mı benlik?
Gelmezsen ne yapacaksın? Ha, kapıları nasıl açacağız?
Gel.
Sen kapıyı açacaksın sanırım.
Bu ne yaptı? Ne yaptı bu?
Bir şey yapmadı.
Bu ne yapıyor göt?
Bir şey yapmıyor. Ha, yapıyor da oraya ne koyacağız? Elmas koyacağız.
Yok lan. You can, yes, you can stand on this diyor.
Ha tamam, stand on diyor. Tamam, stand on this tree diyor. Tree değil ya. This. Yani her neyse işte.
Tamam anladım ben şimdi merak.
<laughs> Üstünde dur diyor işte.
Bak gel bakayım buraya.
Bekle bekle.
Ne?
Elmas buldum.
Oo, lavanın son. Oo yeah. Aa, burada parkur var. Lava parkur. Oo, yapacağım bunu.
Yapma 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 yapma.
Beautiful. Neden?
Şimdi yapma. Bir şey oldu mu?
Hayır. Bakıyorum bir dakika. Bakıyorum. Hiçbir şey olmadı.
Tamam. Orada şeyler, burada onlar. Başka nereye gidebilirim onlara bakayım. Şuradan aşağı inebilirim. Buradan şeyi aldım zaten. Buradan aşağı inersem ne oluyor? İnme, inme, inme. Başka ne yapabilirim?
Aynen var.
Allah! Legolas'ın biri geldi, beni burada aşağı düştü. Neyse. Şimdi sen bana geri kapıyı açabilecek misin?
Tabii ki de.
Şimdi başka ne yapabiliriz? Başka bir yeri açabiliyor musun sen?
Hayır. O sandığa gitsem mi ki ya? Ne vardı o sandıkta acaba?
Bir açsana. Dur dur dur, sen nasıl geliyorsun biliyor musun? Gel.
Ya gerek var mı ona?
Var var, gel.
Geldim.
Şimdi şurada pressure plate vardı.
Geldim.
Nerede? Ona bassana bir, ne oluyor, ben şuradan bakayım. Bastın mı? Tamam, bir şey olmuyormuş.
Bir dakika.
Bu, şu anda görüntüde bir şey yok.
Burada chest var.
Şimdi aşağı inmem gerekiyor o zaman. Gel aşağı inelim.
Yok şu
<laughs>
Tamam, gerek kalmadı.
Gelsene. Meşale lazım.
Nerede? Neyse.
Gel.
Ya ben onun üstündeydim az önce.
Ya ben oradan şey aldım işte.
Ne aldın?
Elmas aldım.
Tamam.
Ha, burada bir şey yok muymuş?
Yok. O zaman şeye gideceğiz. Lava parkuru zamanı.
Olabilir.
Lava parkur time is coming. Buraları nasıl açacağız?
Ya bunlar niye doğuyor ya? Burayı böyle açacağız. Bas oraya.
Hadi lava parkuru ben mi yapayım sen mi yapacaksın? Ben yapayım öleyim.
Fark etmez, sen yap. <laughs> Sen yapıyor.
Sonra sen.
Bekle spawn point.
Keep inventory açık değil mi?
Bekle spawn point et. Karaipjack. Karaipjack bulunamadı mı?
Bak isme bak öyle.
Tamam hadi. Spawn point burası. Öldüğünde buradan doğarsın. Oha. <laughs> Get wrecked.
İki tane diamond kılıç.
<laughs> Abi.
<laughs> İki tane de potion of healing.
Evet, çok lazımdı zaten. Aa, gel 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 gel. <laughs> Abi gel.
Yanıyorum. Ah yanıyorum.
Şurada dur bak. Şurada dur, tamam mı? Ben sana pressure plate'ten şey açacağım. Orası açılacak büyük ihtimal. Elmas nerede?
Bitmiyor. Elmas bende.
Abi elmas nerede? Elması <laughs> koysana.
<laughs> Ya orada ölsem böyle elmas gitse falan.
Gel şimdi. Elması koy. Gel şimdi. Gel şimdi şuradan geç. Mi? Geçme geçme dur. Geçme. Oranın kapısı açılacak mı? Bakayım. Açıldı mı?
Bir bok olmadı. Nerenin kapısı?
Orada lavın dibinde kapı var ya.
Lavın dibinde kapı mı var?
<laughs> Abi lavın arkasında kapı var diye.
Lavın arkasında kapı falan yok mu?
<laughs> Ya oğlum. Bak şurayı diyorum.
Nereye? Nereye gidiyorsun Göksu ya? Oh! İyi yedim lan.
Bak şurası. Kapı diyorum, şey blok.
Ha yok, açılmadı Göksu.
Allah Allah, sen de gel o zaman buraya. Bu ne? Burada da bir kapı var. Buradan mı geldik biz? Checkpoint evet.
Oradan gel. Oradan geldik. Oradan geldik. Checkpoint orası. Gider misiniz?
Ha bunlar niye doğuyor ya?
Sor bakayım niye doğmuyor.
Kardeş siz niye doğuyorsunuz?
Şimdi düşünelim. Burada çok beyin yakıyoruz. Bas bakayım ona bir. Ona bir bas. Şimdi. Bastın mı ona?
Evet. Şimdi çekildim.
Bir şey olmadı. Düşündürücü. Sen ona bas. Bir daha bas.
Şurada bir kapı var. Bir baksana.
Nerede? Bas bakayım ona. Aa, bura açıldı harbiden. Aa, ilk odaya gel Göksu.
Tamam.
İlk odaya gel.
İlk odaya tamam.
Gel gel. Gel oraya.
Aç. Tamamdır.
Aç kapımı. Bana kapı aç.
Sana kapımı açayım. Bekle. Nereden açacağım?
Dur oraya gireceğim ben ya, pardon. Tamam.
Gel.
Evet geldik ilk şeye. Hadi. Evet, Labyrinth. Ben soldan gidiyorum.
Labirent mi? İyi, ben sağdan gideyim.
Vurma. Vurma. Of çok vuruyorlar lan.
Kim vuruyor? Ben bir yere bastım. Neresi açıldı?
Ya ben çıktım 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 da öleceğim. Çıktım da öleceğim, çıktım da öleceğim, çıktım da öleceğim.
Tamam mı? Ben bir yere açmıştım sana.
Gelme. Gelme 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 gelme. Gel, yarım kalp, yarım kalp, dur yarım kalp, dur yarım kalp, dur yarım kalp, dur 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 yarım kalp, dur yarım.
Abi kaç vuruyor bunlar?
Oh. Of, labirentin çıkışına gel, gel çıkışa gel.
<laughs> Çıkışa gel abi.
Gel çıkışa gel. Oh. Ay. Ay. Ay kalbim, ay. Ay kalbim sıkıştı.
Bu ne oğlum, biz nereye?
Ay çabuk.
Ha, ben yanlış yere geldim, dur.
Gel soldan devam et labirentte girişte. Gel.
Tabii öldüm, geliyorum şimdi, labirente gireceğim.
Hadi labirentte soldan devam et. Ay. Ay. Oh. Poison feelingleri doldur suları.
Bu kapı açık değil miydi?
Neyse hadi.
Niye kapandı?
Gel kapıyı ben buradan açabiliyorum. Gel gel içerideyim ben.
Hayır, şu başlangıçtaki kapı.
Gel gel anası. Gel TP at anasını satayım ya gel.
TP atmayayım, dur.
Ne olacak gel.
Yine daldım. Tabii şu leveyi indirmemişiz de o yüzden.
Hadi sinirliyim hadi gel ya gel sinirliyim gel. Lever'ı ben kapattım yaratık girmesin diye.
Ya abi. <laughs> Ya abi.
Hadi. Bekliyorum. Ada sahillerinde bekliyorum. Elimde çiçek copyright yiyorum.
Abi kaç tane var bunlardan ya? Abi Allah.
Birazcık ölüyorsun galiba. Birazcık ölüyorsun galiba.
Birazcık mı?
Birazcık öldün galiba. Çabuk gel, çabuk gir içeri, çabuk.
Abi,
Lan gel gel, boş ver onları gel.
abi nerede kapı?
Benim adıma doğru gel.
Abi.
Kanka cesedin içeri düştü biliyor musun? Ay.
Ya bırak, TP atıyor bu ne ya?
Of. Gel gel.
<laughs>
Gel gir şuradan gel.
Abi kanser ediyor bu ya.
Bekle.
Oğlum ne oluyor? Oğlum bu ne? <laughs> Abi bu ne? Ne oluyor?
Kanka benim kameramdan izleseydin ne olduğunu anlardın da.
Abi ne yaptın?
Zombilerin olduğu kapıyı açıp çıktım oradan.
Ya oğlum dur, yapma şunu. Bir bakıyorum etrafım zombi.
Aç kapıyı ben vurayım.
Oğlum <laughs>
Ya bu vurma sistemine alışamadım ben. Bana vurma bana.
biraz Demir düştü.
Demir çık. Dur bekle, aç kapıyı. Allahu Ekber. Lan Allahu Ekber. Aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı, aç kapıyı.
<laughs> Tabii. Abi balta var elinde. Kürekmiş. <laughs> Ne yapıyor?
<laughs> Deli dana gibi saldırıyor etrafa.
<laughs>
Torçu var mı torç? Torç koysana şuralara.
Yok. Ha bir tane var. Nereye? Bir tane koydum.
Bekle tamam. Şimdi buton A var mı orada? Buton A. Buton A'ya A'ya bas.
Buton C var. Buton D var. A'yı buldum.
A kapı açılsın. Tamam.
Açtım.
Bekle. B'yi aç.
Bekle, örümcek gözü yiyor.
B'yi aç. Tamam. C'yi de açabilirsin istersen. D'yi de açabilirsin. Keyfin bilir yani. Tamam. Sağ ol. Gel. Ben sağdan gideceğim bu sefer. Checkpoint'i alalım da. Şu Diamond kılıca da bir enchant basayım da. Şey var mı lapis?
Var.
Aldım. Sana Diamond kılıç vereyim al. Enchant basarsın. Al şunu da.
Keskinlik diyor ya.
Sharpness. Sharpness iyidir kanka.
Hop, savurma keskinlik dedi.
Daha fazla vurduruyor.
Heh tamam, daha iyi.
Sharpness fazla vurduran ya. Dur oka da basacağım ben. Oka da basayım.
Oka basmayacaksın, yaya basacaksın.
Ya şu lapis atsana bana. Espri yapmadan lapis atarsan sevinirim.
<laughs> Espri değil, gerçekten yaya basacaksın.
Lan lapis aşağı düştü. Allah cezanı vermesin.
<laughs> Ciddi misin?
Evet. <laughs> Ya sen niye geliyorsun?
<laughs> Bakayım derken.
Atacağın lapise de.
<laughs> Ben aşağı indim.
<laughs> Bekle. Oka enchant basacağım. Power. Ver bakayım power. Power 1. Tamam olsun. Evet. Sağdan mı indin soldan mı?
Ben mi? Sol muydu burası? Sol.
Tamam ben sağdan geliyorum. Room 10.
Ne diyor?
Gel. Burada ne var?
Son bölüm.
Burada ne var? Oo. Set. Benimki kırılmak üzere.
Ha benimki çok sağlam.
Al şunlarla birleştirebiliyor musun lan? Dur bakayım. Hep merak etmişimdir. Yan yana koyup birleştirebiliyor musun?
Ne?
Hani okut birleştiriyorum daha sağlam oluyor falan.
Örste yapılıyorsun sanırım onu. Oluyormuş da yeni versiyonda.
Vallahi daha sağlam oluyor mu?
Ha. Aynen.
İyi ne güzel işte.
Pantolonun nerede senin?
Yok mu lan pantolonu?
Yok.
Var.
Ha vermişsin şurada. Yeni versiyonda oluyor sanırım, ben bilmiyordum bunu.
Ben hiç bilmiyordum var mı yok mu diye. Şimdi öğrenmiş oldum.
Meşale var mı?
Gerek yok.
Koş koş. O ışığa koşuyoruz yalnız.
Dışarı doğru gidiyorum.
Işık kayboldu.
İz bıraka bıraka gittim.
Abi zıplaya.
Tavukları al, attım lan yanlışlıkla, tavukları al.
Allah Blaze.
Yanıyorum. Ah yanıyorum. Kapat şunu.
Allah. Bekle bekle.
Ki.
Bas. Bitirdik mi oyunu?
Ne bileyim ya. Bu kadar sonunu hatırlamıyorum. Biz bu haritayı oynamıştık ama ya, doğru.
Aynen. Ama bitirmemiştik sanırım ya.
Larry. İkinciyi de bitirdik kanka. İkinci de hatta Larry's comeback oluyordu.
Ha. Spoilers.
Spoiler. Hatta böyle bayağı şeydi ya. Larry'i kurban ettiğimiz için kızgındı bize. Şerefsiz.
Ha ha ha. Geri geliyordu değil mi? Sonra başka arkadaşları geliyordu.
Evet. Congratulations and your partner have... Bilmem ne, çok uzun ya.
Gel. Kapanış videosunda <laughs> yapalım. Oh. Lap diye nasıl girdi. Gel.
Aa, başlangıca geldik.
Ya kapanış videosunu şöyle poz vererek yapalım.
Gel bir ortaya gidelim de gel.
Gel. Gidebilsem. Hah.
Gece olmuş lan. Kaç saattir buradayız?
Abi.
Aa! Havaya attım ok gelip beni vurdu sandım lan.
<laughs> Hadi kapanışı yapsan.
Bana bak. Kapanış yapıyorum. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu haritanın da böylece sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Kapatma düğmesi nerede?